Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Critical-ops oynuyorum, yani daha farklı bir şekilde, daha farklı bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır introsuz başlıyorum oyunlara. Onun için de yani introyu arkadaşlar uzun zamandır koyamadım. Yani hatta bu üçüncü videom olacak ama diğer videolarda arkadaşlar gerçekten koyacağım intromu. Diyorum. Evet, oyunu biliyorum arkadaşlar. Ondan dolayı buraları direkt hızlıca geçeyim. Sesi çok açmamaya çalıştım arkadaşlar. Şu şarjımızı dolduralım bir. AK'ye geçtiğimiz tamam. Hey yavrum be, ne güzel vuruyor. Şu sesini biraz daha açayım arkadaşlar. Evet, oraya gitmemizi istiyor bizim. Şurada bıçakla gidelim. Sonra buradan geldi dükkandan. Bomba. Hemencik buraya atıyoruz arkadaşlar. Lan atamadım lan. Tekrar tekrar. Başarısız oldum. Şöyle. Tamam, çok güzel attım. Şimdi buraya geleceğiz. Bombayı imha, tamam, bunu şey yapacağız. Ve arkadaşlar daha fazla böyle bu tarz videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten 130 aboneye çıkamadık abi. Niye öyle 123'te kaldık? Sinirleniyorum. Yani tamam, çok abartmayalım. Daha demin arkadaşlar Roblox attım işte. Roblox attım arkadaşlar bir tane. Demiştim hemen arkasından şey gelebilir diye. Ama buraya gösteriyor. Ha, tamam. <laughs> Unuttum. Konuşurken arkadaşlar dalmışım. Şimdi geliyor arkadaşlar. Zaten eğer siz de oynayacaksanız arkadaşlar, yani siz de oynamak istiyorsanız açıklamada linkini arkadaşlar bulabilirsiniz. Ben oraya linki de koyacağım. Direkt oradan indirirsiniz. Güzel oyun arkadaşlar. Savaş oyunu var. Bir tarafta anti teröristler, bir tarafta teröristler var arkadaşlar. Savaşıyorsunuz. Sayı sayı alıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar yani. Kaydediyor değil mi? Tamam. İyi. Şimdi ilk önce öğretici bir maç yapıyor. Öğretici bir maç yapıyor. Yapsın bakayım öğretici maçını. Şimdi arkadaşlar hemen hızlıca bir başlayalım. Öğretici maçımıza bir girelim. Oğlum ben niye bir takıldım daha demin? <laughs> Yürümekle takıldım arkadaşlar. Kendim yaptım o silah. Böyle yapınca pro gibi oluyor. Şimdi öğretici maç biraz kolay olabilir. Belki ama. Tamam, tabancayla bir adam alırız böyle. O komboyu indirmem lazım bir dakika.
Şuna bak be. Botlar gibi tarıyorum abi. Dur lan bunu <laughs> Çok güzel oldu lan. Oğlum doldursana mermisini. Oba. Oba. Oba Allah. Ha. Doldurmuşum lan. İkili öldürme. Üçlü öldürme. Helal be bana. Ana adam varmış lan. Oğlum onu ne yapıyorsun? Headshot. Helal. Adama fake yapacağım şimdi. Hop lan abi. Gel lan buraya. Tamam. Kestim. İyi. Ya vurma bana. Vurma bana dedim bak. Çünkü vururum böyle. Silah neden bırakıyorum? Abi mermisini otomatik bıraktırmıyor. Ne yapacaksın? Şöyle bir mermimizi dolduralım. Tamam. Sonra buradan 2x öldürme yaptık. Yani ikili öldürme. <laughs> Bunlar bizi iki kez öldürmüşler. Bir dakika hemen şunu da öldürelim bir. Sonra mermi dolduralım. Oğlum Minecraft'taki örümcek saçı geliyor lan bir yerden. Geber lan. Şurada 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 şurada. Lan oğlum takıldım. Ha neyse takıldım, iyi olmuş. Güzel oyun arkadaşlar ya. Siz de indirelim. Bakayım burada birisi var mı? Burada normalde sniper'cılık yapıyorum da. Hiç kimse kapışmıyormuş. Tamam. Şurada hemen bir gidelim. Oğlum hiç kimse mi yok? Bu ne? Bak onların şimdi şey taraflarına geleceğim. Evet. Şurada gördüğünüz gibi. Sıkamadım ya. Bir dakika arkadaşlar. Lan buradan nasıl sıktı? Dur, mermimizi dolduralım bir. Keşke sniper alaydım da arkadaşlar. Öğretici maçta sniper alınmıyor. Çok güzel hareket değil miydi arkadaşlar ya? Bak şurada. Daha demin öldürmedik mi oğlum? Bu adam doğar doğmaz öldürüyoruz. Orada Allah 8. Güzel öldürdüm. En iyisi ben bunların hepsini bıçakla şöyle. Güzel. Sen de bir bıçaklan. Sonra seni de şöyle bir bıçaklayalım. Abi öğretici maç çok kolay. Abi çok kolay ya. Seni de bıçaklayalım. Seni de bıçaklayalım. Tamam. Bıçakla en az bayağı bir kişi almışımdır ha.
Ben de bir anda kayıt durdu zannettim arkadaşlar. 39'a 6 yemişiz. Yuh, utanın lan. Her neyse arkadaşlar, şimdi hemen bir evim. Evet, burada beni gösteriyor böyle. 28 kilo almışım. Onlar da tam 10 tane 10 tane şu onun silahı bende olacaktı sağdakinin. Güzel o silah. Şimdi arkadaşlar oğlum çıksana oyundan. Hı. Hemen sizinle bir ölüm maçına girelim. Ölüm maçı oynayalım bir tane. Güzel. Kaç dakikaydı ölüm maçı? 4 dakika mıydı? Bir dakika bakarız şimdi. Antrenman oynadık falan. Tamam. Bunlar da bize kutu açacak arkadaşlar. Ben hiç açmak istemiyorum ya. Hiç harcamak istemiyorum ama bize desen veriyor arkadaşlar. İnşallah çok kullandığım bir silah deseni olur. Yani böyle ne bir AK'nin deseni olsa güzel olur mesela. Vay, tabanca da iyi olur ha. Güzel olur tabanca. Tamam tamam, hadi geç, biliyoruz abi ya. 8 dakika ölüm oyunumuz var, tamam iyi. Bağlantı kesildi diyor. Neden? Dur tekrar. Bu sefer bağlantı kesilemez. Evet. Ve sevmediğim haritalardan bir tanesi geldi. Arkadaşlar Brawl Stars nereye nereye ya? Çok sıkıldım. Vallahi Roblox videosunda da dedim, bayağı sıkıldım. Artık bir şey yapmak istemiyorum. Roblox biraz ara vermek istiyorum ya Roblox'a. Gerçekten çok sıkıcı oluyor artık arkadaşlar Roblox. Hayır Roblox diyorum Brawl Stars'a. Ya sıkıcı derken yani hep aynı videoyu çekince arkadaşlar bir süre sonra ölüyorsun. Ay abi karıştırdım bir dakika. Bir süre sonra sıkılıyorsun yani. Bana öyle geliyor. Ben bunu arkadan alır mıyım? Alırım bence. Dur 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 dur. Gel lan buraya. Her neyse tabancamızı bir alalım. Oo, Deagle'ın. Tüfekler olarak da AK'mizi alalım. Ben bunu savaşayım bak, gaza geldim. Desenli. Deagle'ım var benim. Çıkın lan. Hayırdır oğlum. Abi. Of of. Şu an yeniliyor muyuz? Yok. Bir farkla yeniyoruz. Yani iki fark oldu. Siz hayırdır oğlum. Dur lan ben AK'ye geçeyim şimdi, öleceğiz. Bir şeyler olacak. Onların tarafından davranırsak bak bak bak. Doba. Nerede lan? Böyle yaparlar işte adamı. Adam olun oğlum. Şimdi buradan şunu da halledeceğim ben bir. Abi çok sekiyorsun, çok sekiyorsun. İndirdim. Şimdi dur dur. Kaç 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 kaç. Topuk. Topuk abicim, topuk.
Bu arada arkadaşlar Hamza Yekta Açık diye bir kanal var. Onun da açıklamada linkini vereceğim de şunu bir alayım. Ama hayır hayır hayır. Son anda bir dakika dur dur dur. Şunu, onun arkasında onu halledeceğim arkadaşlar. O beklesin orada. Sen beni görme. Abi arkadan gitmiş o zaman şunu. Birisini öldürmeyin. Allah'ım. He işte böyle yaparlar. Lan sıkmadı abi, siz de gördünüz, sıkmadı. Benim en sevdiğim silaha geçelim şimdi, P90. Neden çok seviyorum? Çünkü mermisi fazla, bir de bayağı iyi vuruyor yani nedense. Nedense yani. Ben şimdi bunu alır mıyım? Alırım tabii. Çok rahat alırım hatta. Burada aha. Abi çok tek atıyorlar. Vallahi tek atıyorlar bunlar. Ben en iyisi ne yapıyorum o zaman? Direkt nişan tüfeğimi alıyorum. Şuradan bir. Ben hiç nişancı burada iyi oynamam arkadaşlar. Onu söyleyeyim de. Başta. İşte bu. Ben almadım ki bunu. Oh my god, ninja aldı. Bir dakika oğlum, direkt şuna tabancayla da savaşım ben. Deseni çok güzel de. Aslında desen o kadar da muazzam değil de bir dakika. Aa, sinirim bozuldu ya. O silahı tam alacaktım, taramalı. Deseninden dolayıdır arkadaşlar, taramalı ondan dolayı. Ama bir izin verin de oğlum. 11 farktan 6 farka düş. Aha, bug kaldı. <laughs> Bug'ı kaldı oyunun. Hemen ben o zaman şöyle yavaş bağlantı demiş. Ne yapayım o zaman, güzel bir aynen. Bağlantı. Aa, bağlantı kesildi. Bağlantı doğrulansın. Lan oğlum ben silah seçtim. Nereye gitti bu? Neyse arkadaşlar, Deagle'la savaşırız artık. Öl lan artık. Onu çok sekiyorsun Deagle. Yeter. Bir dakika lan. Bana bunu aldırtmayın. Oğlum ben bunu seçmişim zaten. Niye bu bana gelmemiş? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Almışsınız oğlum. Niye boşa mermi harcattınız? Geber. Bu arada öleceğim ben. Keşke bir can kutusu falan olsa, bir dakika. Ben onu arkadan alırım yalnız, bir dakika. Oha abi ya, fark etmiş mi? Ben ama arkası dönük zannediyordum.
Güzel. Lan lan lan. Lan abi tek atıyorlar. Yemin ediyorum pompalılarla tek atıyorlar yani. Bekle geliyor. O beni al. Hiç, hiç bulaşmayın. Ha, Deagle'la bulaşılırdı da. Boş ver dedim bir anda. Desen güzel. Sniper'mış. Desen güzel ama sniper'mış. Hem ondan dolayı arkadaşlar. Ondan dolayı aslında da. Lan hayatımı kurtardı oğlum. Bir dakika. Ben de senin hayatını kurtaracağım o zaman. Böyle işte pompalılar arkadaşlar. Abi hanna hanna. <laughs> Dur lan 90 bizon alacaktım ya. P90 alacaktım. Bizon mu ne oluyorsa artık. P90 alacaktım da. Deagle'ımıza geçelim de. Şu çok güzel döndürüyor arkadaşlar. O hoşuma gidiyor. Lan buradan niye çıkamıyoruz? Oğlum buraya çıkma şeyi yapmışsınız madem niye çıkamıyoruz? Dur lan 90'ımızı alalım şöyle bir. Adama bak lan arka. <laughs> Bazen arkada görmüyorlar ya arkadaşlar, o komiğime gidiyor. Şimdi bir adam burada, bu bizi gördü. Ne yapacağız? Öleceğiz tabii. Ah öldür hadi. Abi yok. 65'e 64. Hadi son bir dakika arkadaşlar. Abi arkamdan gelmeyin artık yeter. Dur dur siz kaşındınız lan. AK mi dur lan, AK değil oğlum. Sağ 58 alacağız. Sekiyor ama yani bir vuruşta arkadaşlar 6-7 mermi götürüyor yalnız. Sekiyor nereden çıktı? Yani bizon çok şey bayağı güzelmiş lan silah. Oğlum fark etmedi lan. Fark etmedi abi. Öldüremiyorum vallahi, bu da çok kötü. Dur dur o zaman şeyle. Vektör nerede lan? Oğlum ne vektör? Vektörü sonra kullanacağım. Kaç? 74'e 70. Son bak. Son 35 saniye. Dur bir daha. 35 saniye. Son 35 saniye. Tamam vektör o zaman. Vektör alırım baby. Tamam vektörümü aldım ben. Şimdi gidelim hadi bakayım. Abi vektörle bile adam öldüremedim ya. Yuh. Vallahi yuh. Bir fark kaldı arkadaşlar. Gerçekten güzel bir silah almam lazım. Onun için de AK alıyorum. Buradan bir adam çıkmasın. Uzaktan bir adamla savaşamıyorum ben abi. Heh, en azından 80'miş tamam, ben 77 oldu zannettim onlar. Sniper'ınız var mı? Ve kazandık işte bu. İşte bu arkadaşlar. Bu kadar basit bir maç. Benim bakayım kaç kilom var ama ben birinci olmamışımdır. Çünkü ben bayağı öldüm yani. Adam öldürmekten çok. Evet ben ikinci olmuşum arkadaşlar. <clears throat> Üçüncü yok lan ben üçüncü olmuşum. Tam göremedim ki neyse.
Bir yüklensen artık hadi. Tabii ki de arkadaşlar gidiyorum. Ve arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter bence. Çünkü gerçekten depolamam yok ve bu belki Critical Ops'un son videosu olabilir belki ama. Yani iyi izlenme gelirse veya beğeni gelirse tekrar çekerim. Açıklamada linkini vereceğim. Bir kanalın da linkini vereceğim arkadaşlar. Ona abone olmayı unutmayın. Onun biraz destekleri var benden. Ondan dolayı da abone olun işte. Hadi görüşürüz o zaman. Bir dakika şu videoyu kapatayım. Görüşürüz.